Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Tower of Hell oynuyoruz. Şöyle Roblox'a geçtim. Arkadaşlar ben Roblox oynamayalı uzun zaman oluyor. Normalde ben bu Tower of Hell'ı çok iyi oynuyordum. Ama yani bugün pek iyi oynayamayabilirim. Çünkü uzun zamandır dediğim gibi oynamıyorum. Bu arada video çekme günleri belirlendi. Salı, perşembe yok. Pazartesi, perşembe ve cumartesi günleri video gelecek. Dediğim gibi zaten uzun zamandır Roblox oynamıyorum. O yüzden çok iyi oynayamayacağım. Şöyle shift lock'a geçelim. Bu arada takıldı. Şöyle gittim. Bir daha gittim. Neyse ben bu elin bitmesini bekleyeyim, hemen geliyorum. Arkadaşlar bu el bitti. 6 dakika mı? Sen ciddi olamazsın. Ah, bir ben mi çıkamadım? Şimdi buradan şöyle hep atlayarak gideceğiz. Ah be. Olmadı. Aa, bir Arap var herhalde. Arapça bir şey yazdı sandım ama. Hayır. Of. Şu an hiç iyi gitmiyoruz çünkü bir bölüm bile geçemedik. Çok kalabalığız. Bundan dolayı hiçbir şey göremiyorum. Aa, hep aynı yerde düşüyorum ya. Neyse ben buraya geçip hemen geliyorum. Ya arkadaşlar bir türlü geçip gelemedim. Al. Yine öldüm ya. Başladığım an direkt ölünür mü? Şimdi hop bir daha geldi. Gel. Hayır, zıplamadı. Çekim yaparken de oynamak biraz zor. Bu arada arkadaşlar normalde YouTube, TikTok videoları izliyorum videosu yapacaktım ama onu normalde ben kamerayla çekecektim. Ama kamerada çok kasıyor videoyu izlerken, ben de ondan dolayı o videoyu çekmedim. Ama yani Roblox'ta da bir kamerayla kasıyor mu diye bir bakmayı düşünüyorum. Umarım da kasmıyordur. Ona göre kamerayla videoya başlayacağım. Artık kameralı video gelmesini istiyorum.
Of. Yine geçmeye çalışacağım bay bay. Bir türlü geçilmiyor. 2 saattir uğraşıyorum. Geç. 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 Ne geçemedik? Birisi bitirmiş ama bize süre tanıyor. O zaman ben ekstra süre mi alsam? Ya da bu harita için almayacağım. Dediğim gibi zaten ellerim afallamış. Oynayamıyorum hiç. Normalde ben eskiden bu Tower of Hell'da birkaç kere en yukarı çıkmıştım. Birkaç kere bitirmiştim daha önceden. Yani ellerim bayağı afallamış benim. Yok olmuş. Bayağıdır oynamadığım için. Neyse yine de biz bir geçmeye çalışalım. Aa, aa. Hayır. Ekstra süre mi alsam? Ekstra süre mi? Bir dakika. Extra time. 2 mi? Ya zaten 8 saniye kalmış. Daha neyini alacağım? Ne? Aha biri aldı ya. Ama yine iyi. Öf. Yine iyi değil. Yine iyi değil. Pro Towers'a geçiyorum ben. Çünkü böyle olmuyor. Ben girsin hemen geliyorum. Şu anda girdi. Yüklenmesini bekliyorum. Herhalde tam olarak yüklendi. Pro Towers'ın da aynı parkurları var. Parkurlarda fark yok fakat daha fazla parkur var. Tek farkı o. Yoksa parkurların hepsi aynı diyecektim ki düştüm. Oh. Bir dahaki Roblox bölümünde ne gelsin? Yorumlarda belirtin. Cumartesi günü Roblox videosu çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Hayır. Bir dahaki video ne alaka? Ha aynen video. Bir dahaki Roblox videosunda şey çekeceğim. Murder Master çekmeyi düşünüyorum. Çekeceğim demeyeyim de. Çekmeyi düşünüyorum. Allah. Ya videoya daha başlamadan önce iyiydim. Neden ben şimdi kötüleştim ya? Ha, Sonunda geçemedim. Çünkü buradan şuraya atlamamız gerekiyor. Tutunursa helal olsun. Hop. Ay, uf. Öf, umarım birisi yüksek zıplamayı alacak. Ekstra time şu anda açık zaten. Bunu da kapatalım.
Ah. Abi çıldıracağım. Yani bu videoda da güzel bir montaj yapmayı düşünüyorum ama şu anda da yani çıldırıyorum bir yandan. Zaten bu videoyu çektikten hemen sonra misafirliğe gideceğim ben tutundum. Hop. Of, of. Bu video en fazla değil yani en fazla 11 dakika 12 dakika sürer. Herhalde yani ne var en fazla 11-12'si? En az 11-12, pardon yanlış söyledim. Tabii bir de keseceğim, kırpacağım gereksiz yerleri. O zaman herhalde bir 12'ye düşürürüm. Ben bunu bir 15 dakika falan yaparım muhtemelen. Kes kırp derken 12 dakikaya düşer. Siz muhtemelen 12 dakikada falan izlersiniz ama tam emin değilim. Şu süre de bir bitmedi ya arkadaş. Sadece şu an tek istediğim şu sürenin bitmesi ve en yukarı çıkmam. Of, yine Noob Towers'a gidiyorum. Normalde noob değilim. Eskiden yapabiliyordum ama gideceğim. Ben gidiyorum. Gelince görüşürüz. Şu anda yükleniyor. Yüklendi. Tekrardan Noob Towers'a geldik. Bunun da zaten bir dakikası kalmış. Öyle aman aman bir şey kalmamış. Zıpladık. Ne oluyor be? Ah, ama oradan kim geçer ki? Oha, en yukarı kadar çıkmışlar. Bunlar ikide bir dönüyor mu, bana mı öyle geliyor? Allah Allah. Bunun içinden nasıl geçiyorlar la bunlar? Bunlar bildiğin içinden geçiyor. Ha, onlar da yönü böyleymiş. Neyse, ben bunun bitmesini bekleyeyim, hemen geliyorum. Son 3, 2, 1 ve bitti zaten. Orada nasıl 2 saniye atladıysa. En yakında ben doğdum. Bu da güzel. Ah. Daha demin Pro Towers'ta gelen değil mi bu ya? Şimdi Pro Towers'la bunun ne farkı kaldı? Birisi bana açıklasın. Hop. Ah, çıktım. Çıktım. Vallahi çıktım. Billahi çıktım. Hayır hayır. Düşmek istemiyorum. Düşmek istemiyorum. Kim ister ki zaten? Hayır. Benden de o ses nasıl çıktıysa. Vallahi ben bir tane coil alsam mı? Coil ama speed coil o. Ama speed coil de gerçi işimi görür. O yüzden ben aldım ve Allah! O nasıl bir ses be? Ödüm patladı vallahi billahi.
Hop. Çok hızlandırıyor ama bu. Ben bu kadar hızlandıracağını düşünmemiştim gerçekten. Hop. Tamam, buraya çıktık. Oha. Oha. Bu da speed coil almış. Oha ya. Çok zorlaştı çok. Yani. Öf. Bu arada kameram geldi de. Söylemiş olabilirim bunu. Kameram geldi ama maalesef yani video çekerken kasıyor. Neyse, Roblox oynarken de bunu deneyeceğim. Pro Towers'a giden hala var. Bazen bana Pro Towers da basit geliyor. Noob Towers da basit geliyor. Ama şu anlık basit gelmiyor. O eskidendi. Oh, hop, hop. Hadi çıktık. Vallahi hadi buraya da çıktık. Sana da geldik. Ya zıplamadı bildiğin ya. Bildiğin boşluk tuşuna tıkladım, zıplamadı. Artık bilgisayar mı geç algılıyor? Klavyem bozuk. Onu da anlamış değilim. Hadi öf. Gel. Olmadı. Atla, atla, atla. Yine olmadı. Bir pointim var ya. Bir şeyim var, puanım. Hadi, hadi buraya da zıpladık. Abi ben 100 kişiden dolayı önümü nasıl görebilirim? Birisi bana açıklasın bunu lütfen. Hadi buraya da zıpladık. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Keşke bu hız coil'ini almayaydım ya. Çok da işimi gördü zaten şu an. Bak adam hem zıplama hem de speed almış. Nasıl da coşuyor orada. Baksana şuna, jet gibi. At gibi koşturuyor. Bir ara ben 500'lere ulaşmıştım puanda. Hepsini harcadım. Hop. Hop atladık hop. Da atlasak ne faydası var? Atlamasak ne faydası var? Kendisi atladı aşağı. Kendisi aşağı atladı. Gördünüz. Görmediyseniz geri sarın görün. Hadi.
Hadi hadi buraya da çıktık. Hadi oraya da zıpladık. Vallahi gidiyoruz. Bu ne? Tövbe. Aha buraya da çıktık. Vallahi geldik turuncuya. Hayatımda yaşadığım en güzel duygu ha. Hayır. Üf. İkilik aldık ya. Ciddi olamazsın. Adamlar hile mi kullanıyor belli değil. Hop hop hop. Şu şey bitsin, süre bitsin. Videoyu da burada bitireceğim zaten. Hadi çıktık. Hop buradan oraya atladık. Hop buradan buraya çıktık. İnşallah değmem. Heh, değmedi. Hadi turuncuya gel bakayım tekrar. Tövbe yarabbi. Ödüm patladı. Öhöh diyor ya. Bir de Corridor of Hell diye bir oyun var arkadaşlar. Bu Corridor of Hell'da da bunlara benzer parkurlar var. Sadece onlar da böyle yukarı doğru değil de böyle bir koridor oluyor. Düz gidiyorsunuz sona doğru. Bunda da öyle gidiyorsunuz. Yani Corridor of Hell'da da bir video çekebilirim belki bir gün. Hatta bir dahaki videomuz Corridor of Hell olsun. Neyse. Videoyu burada bitirelim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sizi buradan çok öpüyorum. Bay bay.